Herkese merhaba. Yeni bir video ile yeniden karşınızda olmak çok güzel. Yol videosu olacak. Eğer bazen dikkatim dağılırsa şimdiden kusura bakmayın. Önceki videolarımı izleyenler bilirler. Bilmeyenler için kısaca kendimi özetlemek isterim. Amerika'da tır ya da Turo işlerini yaparak E2 vizesi almak isteyen ya da E2 statü değişikliği yapmak isteyenlere profesyonel destek oluyorum. Ve elimden gelince bu işi güzel yapmaya çalışıyorum. Bugünkü videoyu çekme sebebim Turo işini yapmak isteyen bazı arkadaşlarımızın bazı kritik hataları yapma konusunda ısrarcı olmaları ve sonuç bedel ilişkisini işin sonunda neler yaşayabileceklerini iyi hesaplayamamaları. Bence bunlar çok kritik. Bugün size vereceğim bilgiler. Özellikle E2 statü değişikliği yaparak Turo işiyle Amerika'da iş kurmak isteyenler için çok ciddi bir uyarı niteliğinde bu video. Diyelim ki yatırımcı olarak geldiniz. Şirketinizi kurdunuz, araçlarınızı satın almaya başlayacaksınız. Şimdi aklınızdan şu geçiyor olabilir. 2022 model iki araç buldunuz. Biri 40 bin milde, diğeri 100 bin milde. Aradaki fark 7 bin dolar. Aynı model, aynı yıl. Ucuz olanı alırım, kiraya veririm. Nasıl olsa Turo'da ikisinin de fiyatı aynı. Çünkü model yılına göre fiyatlandırıyor Turo. İşte bu konuya dikkat etmeniz lazım. Yüksek milli araçlar hem daha fazla sorun çıkarabiliyor hem de Turo'da müşteriden kötü yorum alma ihtimali daha yüksektir bu araçların. Bu da hesabınızın riskli olarak işaretlenmesine, araçlarınızın listeden kaldırılmasına ve hatta üst üste çok sorun çıkarırsa araçlarınız hesabınızın kapatılmasına bile neden olabilir. Buna çok dikkat edin. Eğer bu işi E2 statü değişikliği için yapıyorsanız hesabınızın kapanması sadece işinizi değil statünüzü değiştirmenizi de tehlikeye atar. Çok dikkatli olmanız lazım. Üstelik onlarca hesap açan ve yüzlerce aracın Turo sistemine katılmasına vesile olan biri olarak şunu söyleyebilirim. Benim şahsi gözlemim şu. Turo algoritması sadece yaşa değil mil bilgisine de önem veriyor. Yani 120 bin mildeki bir araç ile 40 bin mildeki bir aracın aynı fiyata listelenmesi müşteriye gösterilme oranının listelerde yukarıda ya da aşağıda olma durumunun aynı olduğu anlamına gelmiyor. Kısaca ucuz ama yüksek milli araç alırım, nasılsa aynı parayı kazanırım mantığı bu işte tam olarak işlemiyor. Bu iş sadece ayrıca kar hesabıyla yapılacak bir iş değil, aynı zamanda risk yönetimi de yapmanız lazım. İyi bir risk hesabı yapmanız lazım. Özellikle statü değişikliği aşamasında olanlar için bu riski almak çok ciddi sorunlar yol açabilir. Daha başlamadan statünüzü değiştirmek niyetindeyken bunu yapamayabilirsiniz. Daha başlamadan yarı yolda kalabilirsiniz. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Ayrıca burada şu mesajı da vermek istiyorum. Mümkün olduğunca certified arabalar almaya çalışın.
Yani üretici garantili, third party certified da değil, manufacturer certified arabalar almaya çalışın. Çünkü certified arabalarda sorun yaşanma ihtimali daha düşük oluyor. Büyük ve güçlü dealerlar araçta sorun varsa hepsini çözüyorlar. Ve ondan sonra aracı certified hale getiriyorlar. Evet, bu arabalar birkaç bin dolar daha pahalı olabiliyor. Ama o farkı ödeyerek aslında araçta sonradan çıkabilecek arızalar için önceden yatırım yapmış oluyorsunuz. Yoldayken ya da müşterideyken bir sorun yaşandığında hesabınızın güvenilirliği zedelenebilir. Ama Certified bir araçla bu riskleri en baştan minimize etmiş olursunuz. Bence çok güzel bir yatırım yapmış olursunuz. 1-2 bin dolar, 2500 dolar bir arabaya daha fazla para vererek Certified bir araba alabiliyorsanız çok güzel bir yatırım yapmış olursunuz. Bu tür araçlara yönelmenizi tavsiye ederim. Bir şeyi daha açıkça söylemek lazım. Turo da artık eski Turo değil. Eskiden hostlar daha az araçla, hatta sadece kendi araçlarıyla bu işi yaparken son birkaç yılda çok değişti Turo sistemi. Şimdi çok sayıda profesyonel host onlarca araçla bu işi yapıyorlar. Hatta bazıları yüzlerce araçla bu işi yapıyor. Yani Turo'daki rekabet arttı. Evet, hala karlı ama rekabet arttı. Bu rekabetin içinde tutunabilmek için daha iyi araçlar alma çabasında olmanızı tavsiye ederim. Tabii ki kimseye 5000 milde 10.000 milde araçlar alın demiyorum. Benim tavsiyem yine 30.000 milin üzerinde araçlar almak mantıklı. Çünkü nispeten değer kaybını yaşamıştır bu araçlar. Ama çok yüksek, yüksek milli araçlarla bu rekabetin içinde ayakta kalma eskisinden çok daha zor, onu söyleyebilirim. Bugün için Turo hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Aslında söylenebilecek daha çok şey var. Ama yeni videolarla yine sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Bugün bu konuyla bunu kapatıyorum. Ayrıca son zamanlarda daha az video yayınlıyorsun diyen dostlarım var. Bunun sebebi dönemsel yoğunluğum. Bu aralar daha fazla video atmaya başlayacağım. Önümüzdeki günlerde özellikle lojistik sektörü, tır işiyle ilgili çok işinize yarayacak güzel bir video yayınlayacağım. Rate'ler ne durumda, tırlar ne kazanıyor, ne kazanmıyor, yeni başkanın döneminde nelerde sorunlar yaşıyoruz, neler bizi negatif yönde etkiliyor ya da sektörde pozitif neler var. Bunlarla ilgili çok işinize yarayacağına inandığım bir video paylaşacağım. Yeni bir videoyla görüşene kadar hoşça kalın, görüşmek üzere.